Selamun aleyküm abiler. Burada erkeklerimiz görmüş olduğunuz gibi. Bakın kuş çok fazla olduğu için erkekleri de buraya ayırdık. Eş edecek yerimiz olmadığı için. Şöyle bakın bozlardan, sarılardan, kalem sarılardan, beyazlardan hepsinden mevcut abiler. Yine kuşa ihtiyacı olan abilerim benimle iletişime geçsin. Yardımcı olurum. Hepsinin ayağında adım soyadım vardır. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın şöyle. Bunların altından da yavru uçurduk ama kümes yok. Yani tahta kümes yapıp içeri koyuyoruz. İçeri de içeriden dolu. Kümesler de buradan dolu. Gördüğünüz gibi bu şekilde de erkeklerimiz var. Almak isteyen abilerimiz bunlardan.